Hoş geldiniz. Hatay'ımızın kültür ve sanatla ayağa kalkışı, kültür sanat etkinlikleriyle hayat bulması gerçekten çok önemli. Bu nedenle Büyükşehir Belediye Başkanımıza güçlü bir alkış yapalım.
Bugünkü etkinlik çok güzeldi. Yağmur şartlarına rağmen çok mutluyuz. Ve böyle etkinliklerin devamını daha çok sıklıkla istiyoruz. Belediye başkanımıza da buradan çok teşekkür ediyoruz.
Güzeldi. Bu tarz şeyler bence hep olmalı. Moral motivasyon açısından çok iyi oluyor.
Böyle konserler daha çok olsun. Mehmet amcaya çok teşekkür ederiz.
E, depremden sonra Hatay'ın ayağa kalkmasında böyle etkinliklerin daha fazla olmasını istiyoruz ve e, gayet de yaralarımıza sardığını düşünüyoruz. Böyle etkinlikler için de çok teşekkür ederiz.
Burada çok eğleniyorum. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Çok öpüyorum.
Sevgili Hataylılar, öncelikle hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz bizleri bugün yalnız bırakmadığınız için. Ayrıca bu zor şartlara rağmen bizleri iyileştirmek için, ruhumuzu iyileştirmek için büyük çaba gösteren Homeland ekibine büyük bir alkış istiyoruz. Pes etmediler, gitmediler. Çok teşekkür ederiz. Bizler de size Hatay Sanatla Ayağa Kalkıyor şiarıyla Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk Beyefendinin selamını getirmiş olalım.
Size çok teşekkür ediyoruz. Güzel ağırlama için, sizlerle bu akşamki buluşma için herkesin ayağına sağlık, ellerine sağlık, gönlünüze sağlık. Çok teşekkür ediyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Bugün için e, aslında bizim için çok değişik bir konser oldu. E, her zamanki konserlerimizden birazcık daha farklı bir duyguyla sahnedeydik. Çünkü e, deprem sonrası ve deprem zamanı hala o acıları sarmaya çalışıyoruz. Yüreğimizdeki o acıları her zaman hissetmeye devam edeceğiz. Ama her şeye rağmen burada hayatın devam ediyor olması, özellikle de sanat gibi iyileştirici güce sahip bir takım etkinlikleri burada gerçekleştirmek bence çok yerinde, çok da güzel çalışmalar. Yağmura rağmen yine bizi bırakmayan çok kıymetli müzikseverler, Hataylılara çok teşekkür ediyoruz. Belediye başkan, başkanımızın böyle bir çalışmaya öncülük etmesinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Kısacası burada bize destek veren, bizimle olan herkese teşekkür ediyoruz.